Çin karşısında giderek zayıf kalınması üzerine çare olarak Çin hakimiyetine girme görülmüş. Bunun üzerine nokta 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 bu durumu utanç verici olarak nitelendirmiştir. Yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Arkadaşlar, Kiyok döneminden itibaren Çin ile olan ilişkileri geliştirmek için Çin hanedanının bayan üyeleriyle evlenilmiştir. Siyasi düşüncelerle yapılan bu tip evlilikler Türk devletleri için genellikle kötü sonuçlar doğurmuştur. Asya Hun Devleti Kiyok'tan sonraki dönem olan Çünç döneminde Çin entrikaları, taht kavgaları ve İpek Yolu üzerindeki denetimin kaybedilmesinden dolayı zayıflamış ve yıkılma sürecine girilmiştir. Çin karşısında giderek zayıf kalınması üzerine Hun Hakanı Hohanyeh Çin hakimiyetine girmeyi çare görmüş, bunun üzerine Çiçi Hohanyeh'i tanımadığını bildirmiş ve bunu utanç verici olarak nitelendirmiştir. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar C şıkkı Çiçi'dir.